Herkese merhaba arkadaşlar. Ankara'ya geldim, nereye gitmeliyim derseniz, Aşti Otogar'a üç kilometre mesafede, Söğütözü metro durağına yakın, Çukurambar'da Maden Tetkik ve Arama Müdürlüğü'nde bulunan Tabiat Tarihi Müzesi'ni mutlaka görmelisiniz. Burada dinozor fosillerinden değerli taşlara, devasa meteor parçalarından Anadolu'nun milyonlarca yıllık geçmişine ışık tutan bulgulara kadar birçok etkileyici eser var. Özellikle ailece ve çocuklar ile gelmenizi tavsiye ederiz. Giriş katında kendinizi uzaya bir yolculuk yaparken bulacaksınız. Güneş sistemi içindeki gezegenleri yakından tanıyabilir, ay taşı ve yıldırım taşı gibi nadir örnekleri inceleyebilirsiniz. Bu bölümde gök taşlarının uzayın postacıları olarak nasıl dünyamıza ulaştığını öğrenmek de oldukça etkileyici olacaktır. İlk katta görecek daha çok fazla yer var ancak ikinci kata devam edelim. Bu katta balina ve dinozor fosilleri, mağara betimlemesi ve daha bir sürü sürpriz bizi karşılamakta, mineraller, süs taşları ve kayaç örnekleri sergilendiği bölümler yer alır. Bu bölümde, Türkiye'nin dört bir yanından gelen zengin mineral örneklerini ve dünyanın çeşitli yerlerinden getirilen ilginç kayaçları görebilirsiniz. Türkiye'de yaşayan endemik bitki ve hayvan türlerinden örnekleri de bölge bölge ayrılmış olarak ziyaret edebilirsiniz. M T A Tabiat Tarihi Müzesi, sadece sergileriyle değil, aynı zamanda eğitim alanları ve sosyal etkinlikleriyle de dikkat çekiyor. Özellikle okul grupları için düzenlenen eğitim programları, gençlerin doğa tarihi ve bilimle ilgili bilgilerini artırmalarına yardımcı oluyor. Müze iki bölümden oluşuyor. M T A kampüsüne girince sağ taraf Enerji Müzesi, sol taraf Tabiat Müzesi. Enerji Müzesi'nde kömür madeni, başta olmak üzere tüm enerji kaynaklarını tanıtıyor. Oldukça eğitici ve deneyimleyebilmek güzel. Çocuklar için inanılmaz güzellikte bir yer. Müzeye giriş ücretsiz, otopark ve kafe bölümü var. Pazartesi günleri kapalı. Diğer günler sabah dokuz ile akşam on altı arası açık.
Sonuç olarak, Ankara M T A Tabiat Tarihi Müzesi, doğa tarihini keşfetmek isteyen herkes için eşsiz bir deneyim sunuyor. Müzenin kapılarını aralayın ve doğanın bu muhteşem hikayesini keşfetmeye başlayın. Videoyu beğendiyseniz, abone olup paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.